Yanlış videoya like etmeyi. Evet, oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Girdim oyuna. Nereye atlayacağımı bilmiyorum. Acaba nereye atlasam? Şöyle bakalım arkamızdan.
Fazla oynama bak, şimdi 9'da dersim var.
Arkadaşlar.
9'da dersim var biliyor musun?
Şuraya atlayalım arkadaşlar. Evet. Siz ben benim, siz hepiniz ben tekim. Ana! Ya biz birisine bağlanmışız ya. Neyse. Atlayalım bakalım. Ben burayı eskiden çok seviyordum arkadaşlar. Bak buraya geliyorum.
Savaş mı istiyorsun?
Siz sizin. Anne! Bak. Savaş mı istiyorsun? Bak ben dinle. Beni dinle, şöyle diyeceksin. Ben şöyle yapayım. Anne. Bak. Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim. Savaş mı istiyorsunuz?
Savaş mı istiyorsunuz?
Savaşırız.
Savaşırız.
Siz sizsiniz, ben benim.
Siz sizsiniz. Ben benim.
Siz...
Verdi verdi. Verdi verdi verdi.
Anne söyle yapamıyoruz. Bak. Diyeceksin ki savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim. Verdi verdi verdi. Verdi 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 verdi. Sonra böyle gidiyor işte. Anne oyunu yayınlamıyorsun.
Yayınlamıyorum lan, sana ne lan, video çekiyorum lan. Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Sizsiniz.
Siz, ben benim. Siz.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Verdi verdi verdi. Verdi verdi.
Anneciğim bak. Siz siz, ben benim, siz hepiniz ben tekim. Önüme verdi verdi verdi. Verdi verdi verdi. Önüme verdi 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 verdi.
Sadece savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız.
Savaşırız. Siz sizsiniz ben.
Gerisini sonra söyleriz. Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız.
Chip terminal is almost ready.
Savaşmayız. Ben benim, siz hepiniz ben.
The safe zone is collapsing.
Oldu bu. Bu sadece.
Oldu mu?
Ben söyleyemedim. Ay.
Şöyle söyleyeceksin. Bana bak ben bir çekeyim sana. Gel yanıma. Yanıma gel. Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim.
Ben ne göstermiyor?
Böyle yapacaksınız. Ben sana göstermek için yaptım. Al.
Ben bilmem öyle.
Siz sizsiniz, ben benim. Siz hepiniz ben tekim diyeceksin ondan sonra.
Siz sizsiniz.
Ben benim. Siz hepiniz ben tekim.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz. Ben benim tekim.
Arkadaşlar Kar 98'e takılıyor mu dürbün? Hemen deniyorum. Ona takılıyormuş lan.
Oldu mu?
Oldu gibi. Oldu mu ki? Hafif bir yapmışsın. Biraz daha çalış.
Siz sizsiniz.
Siz sizsiniz, ben benim. Siz hepiniz ben tekim. Verdi, verdi.
Siz
The revived flight will arrive in 1 minute.
hepiniz.
Ben tekim. Siz hepiniz, ben benim.
Ama ne şey geçtim.
Çok kolay ya.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Sizsiniz, ben de kim?
Siz sizsiniz, ben benim. Siz ben tekim. Verdi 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 verdi. Düşman. Bir düşman gördüm orada. AK'mi çektim kuradan.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz. Ben tekim.
Anneciğim şunu düzgün söyle, kafayı yiyeceğim. Bak. Fırçalayı siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim.
Acayip kolay bir şey.
Oldu ya.
Olmadı.
Bak.
Orada söyleyemedin.
Niye oldu?
Siz sizsiniz, ben de benim de söyleyemedim.
O söylüyor zaten. Benim dudak hareketlerim onu.
Oldu.
Olmadı mı?
Oldu. Yayınla. Yayınlayabilirsin. Oha arkadaşlar, daha demin ne oldu? Bir dakika. Verdi verdi verdi.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Aç televizyonu.
Daha 7 dakika oldu. Arkadaşlar biz burada kaçalım.
Doğru söylüyor adam.
Aynen öyle.
Adam beş çocuğu olur diyor, bakar diyor, anne diyor. O büyüdüğünde bir anneye bakamaz diyor.
Evet. Emaneti bulduk. Köprüden geçmeyeceğim. Alan biraz içine doğru gidelim.
Airdrop is coming.
Hava yardım geliyor diyor. Gidelim. Şöyle bakalım haritaya. Nereye geliyorsun? Adam gibi bir yere in.
Artık.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Yeri drop bırakacak. Oldu uçak. Ben şu uçağı takip ediyorum. Heh, emanet bırakıldı. Tamam. Şöyle. Bir dakika. 4 numara bayıldıysa kesin çok iyi oyunculardır. Bir dakika, takım arkadaşlarımın yanına doğru gideyim. Şimdi geberecekler, benden bulacaklar belayı arkadaşlar.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Chip terminal
Arkadaşlar ben hemen geliyorum oraya gidip. Evet arkadaşlar, az kaldı. Ha. Buraya tararım vallahi etrafa. AK-117 var elimde.
A full-fledged tank has been dropped.
Dünyanın en iyi silahı. Gidiyor gidiyor.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Az kaldı hadi. <gasps> Adam gitti ya. Gitti gitti. Tamam adamım. Sakin ol lan, sakin ol. Ya abi ya, öf, öldüm ya. Almış hayvan kadar makineyi sıkıyor ya. Drop'a gidecek şimdi o. Drop'a gitseydim keşke ya. Ey, drop'a gitseydim.
Don't give up. You can still return to the battle.
Allah be ya. İzleyelim bakalım.
Yaklaş lan. Bir numara sen adam. Beni kurtarmaya mı geliyor bir numara?
Airdrop has been delivered.
Airdrop is coming.
Üç numara zaten umurunda değil. Öldüm.
The revived flight will. The chip terminal is almost ready.
Changing back. I've been hit.
Sen de öleceksin.
The safe zone is collapsing.
Biliyorum. Heh, yattı yere. Mermi de çekti. Pompalı mı? Lan pompalı mı aldın ya? Öldün sen ama. Sen de öldün.
The revived flight will arrive in 1.
Using adrenaline shot now.
Ay. İyi bastı.
I'm down.
Hadi açsana 9'u geçiyor.
Al sen de öldün.
Aç şu televizyonu ya.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Görüşmek üzere.
Ağı ile.